Babam köy ustasıydı. Marangozdu yani babam da. Elle çalışırdı hep. Annem de ev kadınıydı. 8 kardeşim var. 6 tane oğlan, 3 kız. Bir kere eğitmende okudum. Başladım, 3'e kadar okudum. Eğitmende. Eğitmen gitti. Bir öğretmen geldi şeyden, Kastamonu Gel Mektebi diyorlar ya hani orada. İsmi de Cevat'tı. 5'e kadar da onda okudum. İşte zaten ondan sonra da reçberliğe devam ettim.
İnönü zamanında yol parası vardı. Yol yapmaya kazma kürekle gidiyordu halk. 5 çocuğu olan gitmiyordu şeye. Yol çalışması yoktu. Bir vergi de yoktu. Ben ufaktım yani o zamanları. Bayağı ufaktım. İş boldu. Ben mesela askerden döndüm, geldim İstanbul'a, çırak girdim. 5 lira yevmiye veriyorlardı. 30 lira haftada. 6 gün çalışıyoruz ya. İş, inadına çoğdu iş. Yani hele marangoz böyle sanki çırayla aranıyormuş gibi doluydu iş. Bir atölye vardı. Beni oraya verdiler. Orada 2 sene çıraklık yaptım. Hiç sesimi çıkartmadan. 2 sene sonra işi kavradım. Yani bu pencereyi yapıyorsun, kapıyı yapıyorsun. Oradan ayrıldım. Bir Laz vardı. Onun yanında seyyar çalıştık. İstanbul'un çeşitli yerlerinde. Nerede iş? Orada. Oraya. Öyle çalıştık. 56 yılında bu Selvi Hanım'ı getirdiler. İşte anası, benim anam, babam geldiler. Tezgahımız falan da yoktu o zaman. Evin bahçesinde seyyar çalışıyorduk. Çırağın bir tanesi diyor ki, usta usta sana bir kız getirdi diyor. Sus lan dedim ben de azarladım onu. <laughs> Kızdan bizden haberimiz yok yani.
1000 liraya gezdiler. 1000 lira para istediler. 1000 lira para verdik. Ondan sonra nikah olmadı. Bu delikanlı oldu. Bunu kucağındaydı, nikaha gittik. İşte on, aşağı yukarı 60 senedir bu evde. Ben nereye, o da oraya. Benim bir Anadolu kamyoneti arabam vardı. Anadolu. Şu dere, Çengeldere'nin oralarda bir yer pikniğe geldik. İşte buralar güzel dediler. Bu kadınlar da vardı. Bir yer alalım, bilmem ne alalım. Köyün üst yanında bir Mehmet Usta diye birisi var. O da marangoz. Kardeşim var. Kardeşim dedi ki Mehmet Usta'ya dedi uğrayalım. Uğrayalım bakalım. Uğradık. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Adam belki de hoş geldiniz bile demedi yani. Kardeşimin adamı ama bu sefer <clears throat> dedi ki biz böyle böyle bir yer arıyoruz. Dedi ki şura satılık ama dedi alamazsınız siz dedi, pahalı dedi. Neyse o oraya kabul etmedi. Biz de burada bir Ahmet Ağa vardı. Ahmet Ağa Uzun Ahmet diyorlardı. Buralar onunmuş. Uzun Ahmet'e gönderdi bizi. İşte oradan alalım, şuradan alalım falan. Ben burayı işaretledim. Bura boştu. Daha ileri doğru da boş. Buraya alacağız. Kaç lira Ahmet Ağa? 6 bin lira metrekaresi. Biz iki dönüm alıyoruz. 12 bin lira borçlanıyoruz. Paramız yok.
Babam Mehmet buraya çalışmaya geldi tabii haliyle. Annem ev kadını evde, köyde reçberlik. Ben 15 yaşında okulu bitirdim. 15 yaşında buraya geldim. Annesi babası geldi gördü. Bana hiç soran olmadı. Gider misin, gitmez misin, evlenir misin? Ama evlenip ayrıldığını biliyordum, duymuştum. Ama karşı çıkamıyorsun. Bir geldik, annem, babam, annesi. Kadıköy'e geldiğimizi hatırlıyorum. Denizin kenarına. Şimdi kadınlar böyle yüzde topukla geziyorlar ya. Diyorum şimdi denize düştü, suya düşecekler diyorum. Korkuyorum çocuğum, bilmiyorum. Bizim tarafta öyle deniz falan yok. Geldik, getirdiler arabayla. Kendi evlerine getirdiler ama. Benim abim vardı, burada ablam vardı, oraya götürmedi kayınpeder. Direkt evine getirdi. Ben de bir şey bilmiyorum çocuğum. Etrafın yok, çevren yok. Bir sonradan bunun büyük abisi evliydi. Oraya 2-3 gün orada kaldık. Getir işte göre bir imam nikahıyla evlendirdiler bizi. Köyde hiç yokluk vardı. Hiçbir şey görmedik. Radyo görmedik, gazete görmedik, bir şey görmedik. Büyük yandan bir şey konuşamazsın, kimden bir şey bilmezsin. Beşi bitirdik, Allah razı olsun ki gözümüz açık yani. Ben evlendim, köyümü hiç özlemedim. Bir kere gittim, büyük oğlan kucağımda. Ne bileyim ben. Bir kere bir düğüne gittim. 62 3 senedir. Ben 56'da evlendim, buraya 56'da geldim. 2 sefer köye gittim. Hiç sevmiyorum. Öyle işte, onu ev yap, ev yap, çoluk çocuk büyüt. Gelin al, torun var, 3 oğlum var, 3 gelinim var, 7 tane torunum var. Ayağında yara var, bu 60 sene oldu yara. 15 seneden beri en son artık yara çok çok büyüdü, hastane bilmem ne. Tabii kötüye gitti iş. Buradan kestirdik. Kesik ayağı. 15'inde ben bundan çocuk gibi bakıyorum böyle. Hiç yanından ayrılmam. Bir yere gitmem. Bana o ses oluyor, o bana ses oluyor. İşte idare ediyoruz böyle. Allah herkesten razı olsun. Çocuklarım değil, gelinlerimiz de Allah'a şükürler olsun. Bir şikayetimiz yok kimseden.
Sabırdan başkası değil, sabır. Şükredeceksin, işte sabır, sabır, selamet arkası geliyor. Dövdü de, şişince de yaptı, onu da söyleyeyim yani. Onu da gördük. Elini de gördüm, dayağını da yedim. Şimdi hani eti senin kemiği bizim derler ya Anadolu'da. Gitmek yok. Burada ailem de yoktu benim. Sıra ablam evli, abim bekar hayatı, çalışıyor, gidiyor, köye geliyor. Mecburen gidecek yerin olmayınca, ümidin olmayınca oturuyorsun. Kendine düşünüyorsun. Gitsen nereye gidersin, dursan nerede durarsın. Mecburen oturuyorsun. Nikahsız bile oturduk 3 sene. Büyük oğlum kucağımda bir yaşındaydı, nikah oldu. Resmi nikahımız oldu. Vallahi gençler küçük yaşta evlenmesinler, küçük gelin olmasınlar. Çok zor oluyor. Çok küçük yaşta anne oluyorsun, yıpranıyorsun. Okusunlar, büyüğünü küçüğünü tanısınlar. Anneye babaya sormana bir şey yapmasınlar. Anne baba hiçbir zaman kötü ol demez herhalde. Ama ileride kendileri gidiyorlarsa dönüyorlar geri. Yine anne baba çekiyor kararlarını. Çok güzel bir şey olmuyor. Çocuklar da bizim eski usulden büyüsünler biraz da. Şimdiki nesil bambaşka büyütüyor çocuklarını. Terbiye bakımından, verme bakımından, giyim bakımından, her bakımdan sabır yok çünkü. Tenezzül etmiyorlar ufak tefek şeylere. Biraz küçüğünü büyüğünü saysınlar. Var yok katlanacaklar. Olduğu zaman da olmadığı zaman da olur. Her zaman süt mum olmaz hayat. Böyle.